Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Yani Roblox'un içinde Murder Mystery oynayacağız. Haritamız başlıyor. AFK modunda oynanın AFK yok ki oyunda. Şurada gizli yerler var arkadaşlar. Bilmeyenler şurada bak bu kısmı. Adam basacakken işte bize bakıyor. Donmuş her şey, donmuş. Ama biz donmadık bir tek. Survival modundayız. Son 1, 2. Aa, ben de zombi. Gel buraya. Benden kaçış yok. Gel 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 gel. Bastırdım. Adama ne bastırdım hem de. Aa, bacon var. Bacon var. Vallahi bacon. Hayır, başkasına var. Bir kişi daha zombi oldu. Zombi takımı hep kazanıyor. Şuradan çıkalım bir. Oldu. Üst kata bir çıkalım ben hemen. Göremiyorum hani nerede? Neyse şimdi görürüz. Vampir bıçağı var arkası. Zombi. İnventörüme bakacak olursanız böyle bir tane bir yogun diye silah var. Klasik olan hiçbir şey yok. Cadı var işte, hayvanlar işte öyle şeyler var. Hayvanın bir tane var. Adı Sadi Obline. Öyle koydum. Bir tane arkadaşımın ismi öyle kalıyor. Diye almadım. Otur ve oyuncak ayı var. İçinden geçebiliyoruz. Bıçak atma var ama o bir şey yaramıyor. Çünkü zaten var. O zaman 1000 para boşa gitti. Vallahi gitti. Ah, neyse bana trade attı. Neyse kabul edelim. Adam tam bir şey gönderirken kabul etmiyorum. Neyse. Kötü bir şey dedik. Masumuz. Türk varsa yazayım. Yok İngilizce. Masum. İngilizce. Türk görürüz belki. Yani çok da değil ama 1000 kişi oynuyordu Türk. Türk'ten 1000 kişi oynuyordu. Eğer Türk'ten 1000 kişi çıksa ne olacak? Nasıl bir katil? Adamı daha bıçağı çıkartmadan ben ölüyorum. Olsun yine de. Öyle öleceğime böyle ölürüm. Oğlum ne demek lan? Oğlum mu oldu benim? Aa, bebeğimin ilk adımı var. 10 tane adam attı.
Ya bu adam benim arkamdan gitti. Heh, peşinden ayrıldı. Peki kime bela olacak şimdi? Ama o 26'ını yapacaktım senin yüzünden. Ama yapamadım. Bu adam böylece burada duruyor. Bir kişi daha öldü. Allah rahmet eylesin. Amin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aa. Hasan. Neyse. Kutuların arkasına sık. Hoppa fake. Bıçak mı fırlatacak, ne yapacak? Orası. Orada insan yok. Ay yok varmış. Duvarın arkasına saklanmış. Allah'tan çıkmışım oradan. Yoksa popoma elerdi. Şey oğlum. Kapatamam ama ama. O ne lan? Maya iyi. Oyuncak yükleniyor. Yüklendi işte. Ama gözü yok. Evet tamam, yüklenmemiş. Yüklendi tamam. Bak yüklenmiş. Ya, lan kim o? Öyle. Monitör gibi çalışıyor oğlum. Her bir saniye osurmak mı gerekiyor? Şimdi osursun sen benden. Paşamın etini yersin, kafama yersin. Öyle şeylerde oluyordu ya. Ve şimdi neydi, silahçı alındığını görecek ve vuracağız onu. Nasıl plan? Vektör pususu. Tam benim için bir pusu. Ve süre doldu. Ama şerif kazandı. Ya sen de tam bu el geliyordun oğlum. Oyun planımı niye bozdun? Masumlar kazandı. Ah çok komik. Neyse. Acaba burası yıkılsa bütün çank yıkılacak mı? Sonuçta bir yerin nesi var, iki yerin çankı var. Değil mi? Çok mantıklı konuştum.
O motosiklet mi ne oğlum kalbimde benim? Motosiklet. Bisiklet. Evet, bisiklet. Masum. Masum. Masum posta kutusu. Yok ya da masum impostor. La gelme. Oğlum karnımdan bir basacaktı oğlum, bütün her şeyim gidecekti. Zaten kendim kiloluyum. Adam bir basar karnıma, sonra da bütün yemeklerimi kusarım ben. Allah o günler yaşatmasın. Karnıma dokunma. Ben pata tırnağına dokunsan da seni var ya, gözün yaşına bakmam. Saçını başını yolarım, anladın mı? Bacon kafa katil. Bacon kafa geliyor. Kaç. 200 metre sonra sola dön. Evet, hani 200 metre yok ki bu. Ama altın var. Öyle değil mi? Bacon kafa geliyor. Bizim bacon kafa her zaman bacon. Ama bacon. Bacon, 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 bacon. Bacon kafa, bacon kafa. İngilizcesi bacon arkadaşlar bunlar. Yazılısı bacon. B-A-C-O-N. La oğlum siz ne kavga ediyorsunuz orada iki tane bebek gibi? Ya sen misin şerif? La oyun dondu. La oyun dondu. Oyun yeniden başlatıldı. Bakın şimdi arkadaşlar, bu böyle alınıyor. Katil. Katil. Saniye biteceğini biliyorum. Ama saniye bitmedik. Oo, fake attı. Psikopat herif. Psikopat herif. Psikopat. Neyse. Kazandım en azından. Ya yine kalın fotoğrafı oldu. Oyuncak yükleniyormuş. İyi hadi yüklen. 10 saat sonra. Bitti.
Ancak kazandım. Asker sırf. Asker. Sabit dur. Hazır ol. Korkma sönmez bu şafak. Aa, sonrası neydi ya? Fakat siz kaçıncı sınıfısınız? Ben 10. sınıfım. Artık liseye geçtim. Ah, şuraya. 700 bin milyonlardan artık geçiyoruz. Evet, benim öyle yaptık ki birinci sınıfta birler çözeceğiz. İkinci sınıfta ikileri. Masum. Masum çocuk. Evet. Oyun başlıyor ama başlamadık. Isabel ya. Seninle mezara ben. Gecenin seninle ben. Isabel, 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 Isabel. Öyle diyeceğim ömrüm boyunca. Isabel, Isabel, Isabel. Oğlum birisi önüme gelince ben korkuyorum. Beni öldürecek, beni öldürecek. Korkuyorum. Lan Spider-Man ne yapıyor orada? Mesela arkadaşlar burada gizli yollar da var. Buraya giriyorsunuz. Kafanızı 3 kez yapıyorsunuz. Neyse sakın. Böyle zıplıyorsunuz. Sonra bir diye aşağıya düşüyorsunuz. Sonra da iyice bir atlayış yapıp oraya zıplayabilirsiniz. Bir kez zıplayabilirsiniz. Yüzden yapmak lazım. Onu. Hop. Ben aldığım yerden tekrar altın çıktı. Katil o çocuk. Valla yemin et. Şey kim bilir nereye atıyordu. Görsem inanmam zaten ne yaptığını. Uzaya atıyor. La sen sudan git benim bebek oyuncağıma. La yürü. Tamam sen yeşil oyuncağını al. Ben mavi oyuncağımı al. Kırmızı. Ben ne aptal olmuşum. Aptal herifim. Bakın şimdi kapalı gözler. Yeşil, mavi, kırmızı. Değil mi? Yeşil, mavi, kırmızı. Evet. Aptal değilmiş. Ne ateş ediyor oğlum? Bize headshot yapacak şimdi kafamızdan vurur. Pipomuzdan olur daha iyi. Aa burada Bacon çocuk. Bak şimdi yalnız kişi vuruyor bu olsa olsa gerek.
Katil üstüne atla. Katil üstüne atla. Şimdi silahla gezişiyor. Burada bedavaya silah çıkartma şeyler yok böyle. Eşeğ eşekler neden ateş ediyor? Oyun az önce beni öldürmüştü. Az önce noob oldu. Üf, yazık oldu çocuğu. Arkadaşlar günün sorusunu sorayım mı? Başta sormak istemiştim. Neyse şimdi sorayım. Sizin bir istediğiniz dilek hakkınız olsaydı ne isterseniz ne olurdu, onları yorumlara yazın. Ben olsaydım mesela güzel bir ev olurdu. Konuşurken oyun. Evet arkadaşlar, bu son amacım olsun. Şimdi lobiye göre görüşürüz. Neyse arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Murder Mystery oynadık. Umarım keyif almışsınızdır. Ve hepinize bay bay.